Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin 15. bölüm kamera arkasından setten yepyeni eğlenceli görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Dizi ekibi tüm hızıyla yeni bölüm çekimlerine devam ediyor. Dizinin 14. bölümü bu akşam Star TV ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla beklemedeyiz. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.